Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz böyle Barbie'cilik oynuyorduk daha ön- şimdi. Ama annem sizi video çekeyim mi dedi. Evet dedik. Hadi şimdi oyuna bakalım. Hı, İşte öyle öyle oldu. Tamamdır. Hadi şimdi bir Attım dinozoru. Hadi şimdi rahatça uyu kanka.
Dede aslandın.
Tamam. Arkadaşlar bunlar tek bir tane evimiz vardı büyük. İşte burada da tüm kızlar yaşıyor. Şurada da kedimiz var.
Bizim burada da dedemiz var. İşte.
Kavgalılar bunlar.
Evet bunlar da
Havuzumuz şurada hemen.
Evet havada zaman orada arkadaşlar. İşte babacılık o.
Heh. Kızın burada yatmayacak. Duydun mu? Burada yatacak.
Hayır bunlar da benim dedim. Ben yapacağım.
Çekil git ya evimden. Burası benim evim bir kere.
Bizim evimiz olsun. Anne bunları eğer bulabilir misin?
Hı hı, bulabilirim.
Bu de, bu,
Aa, evimiz düştü.
bu dediğinizi aldım mı?
Bence bu da kızlarımızın evi olsun mu? Bence kedinin. Dur, kedilerin eşyasını koyalım mı? Bak koyuyorum ben. Şunu da koyalım. Bence bunu şu, anne bu evi şuralara bir yere koyabilir misin?
Gel.
Evimiz de böyle çok dağınık oluyor. Orası hayvanat bahçesi artık.
Böyle
Hadi bakalım konuşturun bebeklerinizi.
Evimizi büyütmeye karar verdik. Kızım uyan havuza gidiyoruz. Tamam anne. İki saat daha uyuyayım öyle gidelim. Aa doğru ya yemeğimizi yemedik. Şöyle hemencik şöyle yemek. Arkadaşlar geçen günkü videodan kalan yedim yedim bitirdim.
Bence bunlar bence bunlar derdi olmasın bunlar. Bu anne bunlar
Ha tamam. Tamam.
ben de bir saat dedim derdi etmeyelim.
Yedim. Hadi kalkın artık. Mayolarınızı giyin ve havuza gidelim.
Ben onu mu diyeceğim?
Anne bunun üstünü değiştirebilir miyim? Ama bu yer
Birazcık oyna sonra değiştiririm.
bunu bu yırtılırsa beyaz giydireceğim.
Tamam.
Söz mü? Zaten onun da şurası yırtılır. Sonra değiştireceğim. Tamam.
Hmm.
Benim hala çok oldum var.
Tamam ya.
Beni uyandırıyorsunuz.
Hadi uyanalım ki havuzda bol bol yüzelim sonra da karnımızı doyuralım.
Çünkü aa dedesini uyandırmaz.
Bir tuvalete gitsin, elini yüzünü yıkasın.
Uyan.
Yeni uyandı.
Uyan. Şöyle yıkayayım. Tuvaletim gelmiş.
Şimdi de elini yüzünü yıka.
Elimizi yıkayalım.
Sifona da basın.
Ben mutfakta gideceğim hadi.
Hayır, mutfakta annem izin vermiyor diyorsun. Şöyle hemencik örtümü alayım.
Evinize bakabilir miyim mutfağınıza?
Annem yaptı bunları arkadaşlar kendi.
Evet, yırtılmıştı bunlar.
Yırtılmamıştı daha doğrusu ama çıkmıştı kayıp ettik.
Evet.
Sonra da annem bir tane yapmıştı ama o da yırtıldı. Bir tane de bunu yaptı.
Çamaşır makinesi mi o da?
Evet ama alttan parmağım gözüküyor. Şöyle katlayayım.
İstersen sen de bizimle oyna.
Kızlar merhaba. Ben mayomu giydim bile gördünüz mü beni? Siz hala burada bekliyor musunuz? Dışarı çok sıcak çabuk olun.
Burada da sen var, burada da sen var. İstersen de sen de.
Aa deniz kızı kıyafetini giymişsin çok beğendim. Sen de giydin mi arkadaşım?
Bizimle aynı dedik.
Hani bakayım kızına.
Hadi gidelim.
Bunun adı Bak bir de söyledi ne dediğimiz var.
Gidelim havuzumuza arkadaşlar.
Haydi gidelim. Evet havuza geldik hadi bakalım.
Ben nereye oturacağım?
Su soğuk mu sıcak mı acaba?
E, eli çok çok.
Ih, Soğuk.
Oo ayaklarım üşüdü. Köpüklü köpüklü. Ay çok güzelmiş.
Oturayım mı?
Aa, hadi gel sen de otur arkadaşım.
Dur. Bir, iki, üç. Şöyle otur.
Ay çok güzel.
Şöyle.
Ben dedemi de aldım. Bir.
Ben durun kızlar ben de oturacağım.
Oo, ben üşüdüm birazcık sandalyede oturmak istiyorum.
Ben de dedim.
Çok güzel bura.
Kızlar merhaba, nasılsınız?
Elim de oldu.
Ben de ben de çok üşüdüm.
Gel sen de benim yanıma arkadaşım.
Şöyle.
Ben de dedim.
Güneşleniyor musunuz burada?
Anne üstünü değiştirebilir misin?
Evet, birazcık güneşlensin, değiştirelim üstünü.
Ben de atlıyorum.
Evet, Barbie. Anne, anne neredesin? Seni bekliyorum.
A- atlayışıma bakın.
Burada da mı dedim?
Bakayım.
Atlayışıma bakın. Woo!
Oo, ters atladı.
Ben de dinleneceğim ya.
Teyzem de geldi.
Oh.
Şöyle.
Köpüklerimizi kurulayalım değil mi?
Ben
Ay.
Aa bak.
Ben de çok, bence de çok zor. Ben şöyle yüzeyim ben. Ha, ben de mi ki? Oy, saçlarım köpük oldu. Neyse. Ben biraz şurada oturayım. Hele arkadaşım da gelsin.
Anne bunu tutabilir miyiz bize?
Hayır çok köpük olur onu da başka bir zaman dökeriz.
Lütfen bize bunu tutacağım.
Hayır anneciğim.
Neden tatile vardı?
Ne olsun?
Tatile mi?
Evet.